Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Robery Bob 2 oynayacağız. İkinci bölümünü. Hatırlarsanız arkadaşlar, biz bir önceki bölümde, birinci bölümde 5. seviyeyi bir yıldızla geçmiştim. Ama demiştim ikinci bölümde 3 yıldızlı halini gösteririm diye. Gördüğünüz gibi 5. seviyeyi de 3 yıldızla geçtim. Neyse, başlayalım. Gene bir önceki bölüm gibi 5 seviye oynayacağız. 5 seviye sonra oynamayacağız.
Boogie Wowsy.
Arkadaşlar, videoya 5 like gelirse ikinci, üçüncü bölümü gelecek. Son anda kapattım. Kapıyı açık olduğunu görünce kim var diye bir bakmaya geliyor arkadaşlar. O yüzden son anda kapattım kapıyı. Yoksa içeri girerdi ve beni görürdü. Ne oldu? Orada bir kapı açıldı. Şu adam arkasını dönünce girelim içeri.
Bobby Reno.
Nasıl gireceğiz? Ha, kapı açık. Ha, oradan düğmeye bastı. Kapıyı açık olduğunu görünce gitti ve düğmeye bastı.
Chocobarima.
Ve bize kapıyı açtı. Teşekkür ederim abi.
Bobby Reno.
O ses çıkardım, gelsene. Oraya gitti. Şimdi de oraya bakacak. Ve biz buradan kaçacağız. Şu teyze de görmese iyi olacak. Ha, gördü. Şimdi polis gelecek.
Ben bunu 5. seviye gibi gene 3 yıldızla geçerim. Video dışında videoyu bitirince geçerim. Arkadaşlar 30 abone olduk.
Chocavarimo.
Abone olan herkes için teşekkür ederim. Burada kamera var. Kameradan kaçacağız. Ne yapacağız? Adam bize bakıyor. Nasıl geçeceğiz biz? Ses çıkardım. Gelmesi lazım. Ha, buradan ses çıkaracağız. Ve o adam gelecek oraya. Ne taraftan? Yukarıdan. Son anda kaçtık. Kamera görecekti bizi. Peynir çaldık. Gene çok acayip şeyler çalıyoruz.
Right.
Arkadaşlar ben Instagram hesabımı açıklamaya koyarım. Oradan açıklamadan bakıp Instagram hesabımı görürsünüz ve takip etmeyi de unutmayın.
Chocavarimo.
Dönme. Neredeyse görecekti bizi. Aha gördü. Kapatalım hemen. Gördü bizi. Aha köpek. Isırmayacaksın değil mi? Bağlı değil çünkü.
Boogie Wowsy.
Ha, ses çıkardı, havladı. Havlama. Ha, havladı ya. Havlama dedim sana ben. Ne taraftan geliyor? Hadi nine hadi.
Şimdi o köpek bizi kaybetti. O yüzden ses çıkarmadı. Kaçalım hemen. Evet, son level arkadaşlar. 10. level. O gitti, arkasından gideceğiz. Kapı açılmıyor. Kartlı kapı. O kendi kartıyla geliyor. O zaman arkasından hemen girmemiz lazım. Kapı açıldığı zaman. Fark etmedi. O kadar koştuk ama duymadı. Sağırmış galiba. Bu kadar mı? Çok kolaymış bu. Bitti. Yani demek oluyor ki videomuz buraya kadarmış. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldiniz, izlediniz ve like atmadınız. Aşağıdan like atıp kanala abone olabilirsiniz. Yorum da yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.